Evet arkadaşlar. İsrail hurması, sözde Kudüs hurması diye sattıkları İsrail hurması ile bildiğimiz İran hurmasının karşılaştırması. Bir tanesi bakın onun neredeyse İran hurması İsrail hurmasıyla üçte biri kadar. Şimdi bunları çimlendireceğiz. üç sene bekleyeceğiz. Daha sonra gerçekten İsrail hurması kısır mı değil mi, çimleniyor mu ona bakacağız ve boyutu diğer hurmaya göre çekirdekler arasında ufak yine farklılıklar var. Çimleniyor mu, çimlenmiyor mu? Çimlendiğinde diğer bildiğimiz Medine hurması, İran hurmasıyla fidesinin boyunu kontrol edeceğiz. İşte bakın. Evet işte çimlendirdik. üç sene sonra bekledik, baktık. Yani şu solda gördüğünüz küçük fide İran hurması. Sağdaki gördüğünüz artık ağaç haline gelmiş hurma İsrail hurması. Çimleniyor, tohum kısır değil, genetiğiyle oynanmış ve olduğundan üç kat daha büyük.